Bizim hani kültürün, daha doğrusu tarihimizin anlaşılması için e, muhakkak İran'a e, ihtiyaç olduğu fikri, e, yani hani bunu dile getiriyoruz ama altını neyle dolduruyoruz?
Türklerin İslamiyet'e girişinden itibaren e, Farsça e, edebiyat dili ve kültür dili aynı zamanda resmi dil olarak kullanılmıştır.
Ben özellikle hani e, kütüphane ve arşivleri açısından sormuştum size.
Evet, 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 evet. Dolayısıyla e, yani Ortaçağ e, Türk İslam devletlerinin e, kaynaklarının çok önemli bir kısmı Farsça kaleme alınmıştır.
Hmm.
E, Selçuklular, Harizmşahlar, Akkoyunlar, Karakoyunlar, Osmanlı Devleti'nin belli bir e, dönemi, e, Safeviler, e, Avşar dönemi, yani Türk tarihinin, Ortaçağ e, Türk tarihinin çok önemli bir kısmına ait kaynaklar, e, tarihler, e, edebi eserler Farsçadır. Dolayısıyla e, bunlar olmadan bir Türk tarihi yazılamaz. Bunların incelenmesi de henüz tamamı yayınlanmadığı için farklı kütüphanelere, arşivlere, özel koleksiyonlara girerek bunların incelenmesi şeklinde mümkündür.
Hmm.
Dolayısıyla İran kaynakları incelenmeden iyi bir Türk tarihi, Ortaçağ Türk tarihi yazmak imkansızdır.
Peki siz akademik camiadan geliyorsunuz. E, Farsça bilen ya da Farsça öğrenen ya da Farsça e, dersi veren bölümler var mı?
Yani Fars Dili Edebiyatı bölümleri var. Yani İslam Üniversitesi'nde var.
Hı.
Hatta çoğaldı değil mi hocam? Yani sayısı da arttı.
Farsça öğrenmek zor mu?
Yok, eğer sadece alfabeyle ilgili bir sıkıntınız varsa belki, ama onun dışında zaten grameri çok zor bir gramer değildir. Zaten ben bu kelimeyi zaten biliyorum dersiniz birçok kelimeyi gördüğünüzde. Sadece yani Arap alfabesiyle yazıldığı için e, belki Arap alfabesini öğrenmek belki yorucudur ama zaten Osmanlıca birisi bilen birisi ya da Arapça bilen birisinin e, zaten bildiği bir dil sayılabilir yani sadece.
O derece.
Evet, yani Farsça kelimeler tabii yani e, kelime hazinesi bağlamında belki biraz sık, sıkıntı yaşayabilir ama e, modern dönemde bu teknikler bayağı arttı ve e, bu kelimeleri özellikle modern dönemde Farsça'da kullanılan kelimeleri sıkça zaten e, metinler e, el alıyor. Bir de kurslar çoğaldı Türkiye'de. Bir Fars ya da işte İran özellikle dış politika bağlamında da bayağı bu aslında arttı. E, müthiş bir Farsça'ya rağbet var şu an hem bölümlere.
Hı. Şimdi niye gülüyorum biliyor musunuz? Bir tane hikaye gelmiş. Ama ben o hikayeyi okumaya korkuyorum. <laughs> Çünkü muhtemelen gayet uydurma bir şey ama neden böyle İran Şahı ile Sultan arasında geçen değişik değişik hikayeler uydurulmuş bunun üzerine?
Tabii e, Çaldıran'dan itibaren yüzyıllarca süren bir rekabet vardı.
Ay, okuyayım mı?
on dokuzuncu yüzyıla kadar Osmanlı ile İran arasında. Buyurun.
Evet. Okuyayım mı bunu? Ama bir hakikaten tuhaf.
Buyurun.
Mail olarak gelmiş de. Şimdi efendime söyleyeyim, İran Şahı üçüncü Sultan Selim'e bir sandık gönderiyor. Sandıktan kıymetli taşlar, mücevherler, ipek kumaşlar, birbirinden değerli parçalar çıkıyor. Fakat çıkarılan her parçada etrafa fena bir koku yayılıyor. Sandığın sonuna gelindikçe de artıyor ve görüyorlar ki pislik ve padişah yapılmış elbette büyük bir hakaret. Bunun üzerine de Sultan Selim hemen saray halkına makul bir cevap bulun diyor. Ee, en sonunda da aklına şöyle bir şey geliyor. Bir sandık hazırlatıyor. Kıymetli taşlar, mücevherler, ipek kumaşlar, İstanbul'da üretilen gül kokulu lokumlar vesaire. Ondan sonra da e, devamında da sandığın en altına bir not düşüyorlar. İşte elçiyle İran Şahı'na gönderiliyor. Sandığı açarlar. İçerinden, içeriden çıkan her parçadan sonra Allah mis gibi kokuyor. Ve sandığın sonunda da gül kokulu lokumlar çıkıyor. İran Şahı bunun üzerine bir komplo olduğunu düşünerek ilk lokumu elçiye yediriyor. Tabii hiçbir şey olmuyor. Saray halkına da veriyorlar filan. En sonunda da deniyor ki herkes kendi yediğinden ikram eder. Ya böyle bir şey olamaz herhalde. Mümkün değil.
E, hayır, mümkün değil çünkü devrin devlet geleneklerine uymuyor. E, biz e, Yavuz Sultan Selim olmalı. Orada üçüncü Selim yazılmış ama e, muhtemelen birinci Selim olmalı.
Hmm.
E, biz Yavuz Sultan Selim'le Şah İsmail arasındaki yazışmaları e, bugün e, elimizin altında bunları bulabiliyoruz. Ve oradan e, görüyoruz ki e, ilişkiler artık son noktasına gelinene kadar birbirlerine e, saygıyla hitap ediyorlar. Belli e, teamüllere uyuyorlar, belli gelenekleri yerine getiriyorlar. Dolayısıyla böyle hakaretamiz şeyler sonradan uydurulmuş olsa gerek.
Peki olabilecek, mesela bir elçiyle gönderilebilecek en kötü cevap nedir? Mesela bir elçinin kafasını kestirip gönderilmesi mi mesela?
Yani böyle şeyler yok. Yani çok sıra dışı şeyler dışında elçiye böyle zeval olmaz Ortaçağ devletlerinin geleneğinde. Ancak tabii ki casusluk için geldiği falan anlaşılırsa o zaman da sürgüne gönderilir. Belli kalelerde hapsedilir. Yavuz Sultan Selim bunu yapıyor, casus olarak gönderildiğini düşündüğü için. Ama öyle elçiyi öldürmek falan bunlar çok sıra dışı ve nadir olan hadiselerdir.
Hı hı. Ee, yine izleyici sorularından bir tanesi Acem oyunu vardır. Bu Acem oyunu neden böyle bir e, kullanım var dilde?
Yani bu da yine e, herhalde e, sonradan e, Osmanlı diline giren şeyler, Acem palavrası, Acem e, oyunu, yani abartı için kullanılır Acem palavrası. E, biraz önce söylediğim gibi e, Osmanlı ile Safevi arasında yüzyıllarca süren bir rekabet vardı. Dolayısıyla İran imajı Osmanlı'da bu rekabetten dolayı e, olumsuz bir e, çehreye bürünmüştür. Aynı şekilde e, Türk imajı da, Osmanlı imajı da İran coğrafyasında olumsuzdur. E, Buradan olsa gerek acemi kelimesi var bizim dilimizde. Yani acem İran'a Osmanlıların verdiği isim.
Acemi. Evet.
Acemi bir işi yapamayan, beceremeyen, eline yüzüne bulaştıran oradan geliyor.
Hmm.
Ee, ve biz kullanıyoruz. Dünyada başka bunu kullanan başka bir şey yok. Yani biz bir işi yapamayan bir insana acemi diyoruz. Yani onun ustası olmayan, ehli olmayan.
Yani buna benzer olumsuz şeyler vardır. Bu rekabetin sonucudur. Tabii yüzyıllarca savaşlar var, birbirine şüpheyle bakan iki farklı devlet var, iki farklı kültür var ve onların sonucu. Yani Acem oyunu da bu olsa gerek. Tabii İran yani büyük bir gelenek. Bir yani o dönemde Safevi Devleti Osmanlı'ya karşı bütün yolları denemiştir. Yer yer Avrupa devletleriyle de işbirliği yapmıştır. Muhtemelen bunların da etkisiyle işte Acem oyunu kelimesi ortaya çıkmıştır.
Hı hı. E, Firdevsi'den az önce ve eseri Şehname'den bahsettik ya, neden önemlidir?
Şimdi Şehname, daha doğrusu ben yine eskiye gideceğim, İslam öncesine gideceğim. Sasaniler döneminde kralların yaptıkları işler yazılır. Kralların hayatları özellikle kayda alınır. Yaptıkları işte savaşlar hem kendi kitabelerine yerleştirilir hem de Hodaynamek dediğimiz metinlerle, yani işte Huda, hatta şu an Farsçada kullanılan Tanrı için kullanılan kelime aslında efendi demek. Huda kelimesi. Hatta işte Türkçe'de de kullanıyoruz. Hüdaverdi diyoruz mesela. Buradan geliyor aslında. Ee, Hodaynamek dolayısıyla bu dönemin, yani Sasaniler döneminin tanrı, şeyle krallarının hayatlarını, yaptıklarını anlatan metinler. Ee, bir tane Hodaynamek olmadığını biliyoruz aslında ama elimize geçen sadece bir tane. Daha doğrusu Firdevsi'nin bir araya getirip, kompoze edip yeniden yorumladığı bir tane metin var. Dolayısıyla mitolojik anlatı da var içerisinde. Çünkü Sasani dönemi krallarının tamamı kendilerini daha geçmişe, işte Pers İmparatorluğu'na ve daha ondan önce Zerdüşt'ün yaşadığı dönemdeki işte Pişdadiyan ve Keyaniyan hanedanlarına kendilerini yaslarlar. İşte Huşenk dediğimiz, Ferdun dediğimiz o şahsiyetler de aslında o hanedanların mitolojik kahramanlarıdır, kurucularıdır. Cemşit mesela. Dolayısıyla buraya dayandırarak sürekli kendilerini anlattılar ve Firdevsi de aslında bunu bir araya getirmiş ve o dönemde ki bütün o mesela işte Pişdadiyan ve Keyaniyan hanedanı vardır. Ondan sonra da Sasani hanedanını zikreder. Mesela Pers hanedanını zikretmez. E, ve dolayısıyla kralların e, hayatlarından bahseder ve mesela Şehname'de en önemli çatışma noktalarından ya da işte savaşlardan bir tanesi İran-Turan çekişmesidir. E, Osmanlı'da da aslında bu İran-Turan şeyi, düşüncesi biraz paylaşılmış. Öyle değil mi hocam?
Evet. Aslında Firdevsi İran'ın en büyük edip ve düşünürlerinden birisidir. Gazneliler döneminde yaşamıştır. Firdevsi'yi önemli kılan nedir? İslam fetihlerinden sonra üç yüz yıllık bir dönem var ki İran tarihinin en karanlık dönemidir. Evet. Bu dönemde Farsça yazılmış hiçbir eser günümüze ulaşmamıştır. Yazılmamıştır da zaten. Ee, ve İranlıların özgüveni, kendi kültürlerine olan özgüveni e, sarsıntıya uğramıştır. Çünkü Araplara kılıçla karşı koymaya çalışmışsa da başarısız olmuştur.
Ve Firdevsi üç yüz yıl sonra çıkmıştır ve İranlara eski İran mitolojisini, eski İran geleneklerini toplayarak siz büyük bir milletsiniz, sizin çok köklü bir medeniyetiniz var, siz hatta Araplardan ve diğer milletlerden de üstünsünüz demiştir ve eserini Farsça yazmıştır. Çok az Arapça kelime kullanmıştır. Yani böyle taneyle sayılabilecek ölçüde. Ve İranlara o özgüveni yeniden vermiştir. Bugün Tahran, e, Tahran'ın e, en önemli merkezlerinden birisinde bir meydan vardır. İsmi Firdevsi Meydanı. Bu meydanda büyük bir heykel vardır. E, heykel çok basit bir şeyi temsil eder. Yaşlı bir adam, onun ayaklarının, e, ayaklarının ucunda bir küçük çocuk. E, yaşlı adam Firdevsi'yi temsil eder. E, çocuk da yeni doğan İran milletini ve İran dilini. Yani İran dilinin e, doğuşunda ve İran milli kimliğinin e, yeniden şekillenmesinde çok önemli bir rol oynamıştır.